Hiç düşündün mü? Ücretsiz bir yapay zeka uygulamasına yazdığım bir cümle dünyanın öbür ucunda bir reklamın hedefi olabilir mi? Sen verini verdin, karşılığında bedava bir yanıt aldın diyebiliriz. Ama gerçekten soralım. Bu alışverişte asıl kazanan kimdi? Çünkü gerçek şu. Veriniz sadece saklanmıyor. Dolaşıyor, paylaşılıyor, işleniyor ve bazen satılıyor. Bugün seni yapay zekanın parlak ekranının arkasında çalışan karanlık bir ticarete götürüyorum. Oturduğun yerden yazdığın bir cümle nasıl algoritmalarla işlenip geri dönen bir pazarlama silahına dönüşüyor. Yapay zeka sadece cevap vermiyor, seni haritalıyor. Diyelim ki ChatGPT'ye şöyle yazdın. Anksiyete için nefes egzersizi önerir misin? Masum bir cümle gibi duruyor, değil mi? Ama sistem bunu yalnızca bir soru olarak görmüyor. Bu bir duygusal sinyal. Arka planda veri bu şekilde anlamlandırılıyor. Ruhsal durum nedir? Kaygılı. İhtiyaç nedir? Psikolojik destek arayışı. Zaman nedir? Anlık duygusal ihtiyaç. Potansiyel ürün ilgisi nedir? Terapi uygulamaları, meditasyon içerikleri, wellness ürünleri. Yani sen sadece nefes egzersizi istedin ama sistem seni etiketledi ve o etiket seni görünmez bir verinin, veri profilinin içine yerleştirdi. Yapay zeka artık sadece yanıt vermiyor. Seni kategorize ediyor, duygularını ölçüyor, ihtiyaçlarını sınıflandırıyor. Sen daha sorunu tam anlamadan algoritma çoktan çözmüş, satmış ve isteyenlere seni önermiş durumda. Verin peki nasıl reklama dönüşüyor? Peki sonra ne oluyor? Yapay zekaya ilettiğim veri bir reklam döngüsünün parçası haline geliyor. Sen yazıyorsun, borçlarımı nasıl yöneteceğimi bilmiyorum. O cümle bir reklamcı için altın değerinde. Veri brokerları bu ifadeyi şu şekilde işler. Finansal stres sinyali tespit edildi. Kullanıcı etki etiketi nedir? Kredi ihtimali yüksek. Ürün eşleştirmesi nedir? Kredi kartı, borç yapılandırma hizmeti. Hedefleme kampanyası oluşturuldu ve sonra sitede gezinirken birdenbire karşına şu reklam çıkıyor. Borçlarınızı kolayca yönetin, şimdi başvurun. Bu bir tesadüf değil. Bu bir algoritmik karşı saldırı. Sen derdini anlatıyorsun, sistem o derdi satabilir hale getiriyor. iki bin yirmi beşte çıkan bir olayda bir kullanıcı ChatGPT'ye sürekli ağlıyorum neden böyleyim diye yazdığında ertesi gün Instagram'da şu reklamlarla karşılaşma ihtimali çok yüksek. Anlatamadıkların için buradayız. Terapiye başla. Bu olay tabii ki viral oldu. Altında yorumlardan birisi şöyle diyordu. Sanırım algoritma benden daha iyi biliyor neye ihtiyacım olduğunu. Aslında baktığımız zaman targeting'in ötesinde duygularının pazarı. Şimdi daha da ileri gidiyoruz. Bakın artık mesele sadece ne aradığın değil, nasıl hissettiğin. Yapay zeka sistemleri senin yazdıklarından duygusal durum çıkarmayı başarıyor. Örneğin yalnız hissediyorum dediğinde ilişki uygulamaları için hedefsin. Bebeğim çok ağlıyor ne yapmalıyım dediğinde bebek ürünleri reklamı hedefisin. Patronum beni takdir etmiyor dediğinde ise kişisel gelişim kursları hedeflemesi ve bunların hepsi Anonim olabilir. Ama seni tanımak için adını bilmeleri gerekmiyor. Çünkü artık duyguların ürünleşti. Hissettiklerin şirketler için stratejik bir veri. Peki bir soru. Yapay zekaya son ne zaman duygusal bir şey yazdın ve o cümle hala sana mı ait? İkinci soruya gelelim. Anonim mi sandın yoksa seni tanıyorlar mı? Evet, seni tanıyorlar. Çoğu şirket şöyle diyor. Merak etmeyin, veriler anonimleştiriliyor. Ama iki bin yirmi dörtte yayınlanan bir rapora göre anonimleştirilen verilerin yüzde doksan ikisi davranış örüntüsüyle yeniden eşleştirilebiliyor. Yani ismin yazmasa da sistem seni buluyor. Skandal bir örnek var. Zoom ve yapay zeka entegrasyonuyla iki bin yirmi üçte Zoom'un konuşma analizi özelliği sayesinde toplantılarda söylenenleri yapay zekaya aktarıyordu ve bu veriler daha sonra ürün geliştirme ortaklarıyla paylaşılıyordu. Zoom sessizce kullanım koşullarını değiştirdi. Ama veri çoktan alınmıştı. Şimdi şöyle düşün. Sen öylesine bir soru sordun ama o cümle seni bir pazarlama hedefi haline getirdi. Peki bu durumdan kurtulmak mümkün mü? Evet, ama bilinçli bir şekilde. Şimdi esas soruya gelelim. Bu sistemden çıkabilir misin? Tamamen değil. Ama kontrolü geri alabilirsin. İşte birkaç adım. Birincisi, promptlarına dikkat et. Duygusal, özel veya finansal bilgileri doğrudan kesinlikle yazma. Kira ödemekte zorlanıyorum sorusunu yazmak yerine ev ekonomisi üzerine öneriler yaz diyebilirsin. Bir diğeri de daha güvenli alternatifleri değerlendir. Örneğin Private G P T gibi lokal çalışıyor ve veriyi dışarı aktarmıyor ya da Claude A I gibi. Model eğitimine katılmayan bir yapısı var. Yine açık sistemler var. Mesela Llama üç gibi sadece senin cihazında çalışıyor. Bunları kullanabilirsin de kendine şu soruyu sor. Yapay zeka sana fikir mi veriyor yoksa senin fikirlerin sistemin yakıtı mı? Peki şimdi ne yapacağız diyorsan eğer, bu sistemin nasıl kurulduğunu görmek için birkaç belgesel ve kaynak vereceğim. Netflix'te The Great Hack'ı izleyebilirsin. Veri nasıl manipüle aracına dönüşüyor çok güzel anlatmışlar. Aynı zamanda M I T'nin ya da I B M'in YouTube kanallarında yapay zeka ve veri ekonomisi üzerine harika içerikler var. Bunları da bakmanı öneriyorum. Açıklamaya bunların hepsini bırakacağım. Videodan sonra bir tanesini açıp bakabilirsiniz. Artık bu konuda daha bilinçli olma zamanı. Son olarak eğer ekranın sağ üst köşesinde veri akışını gerçek zamanlı görseydin, yani yapay zekada yazdığın her cümle bir reklamcının ekranında karşılık bulsaydı, hala aynı cümleleri yazar mıydın? Çünkü bu bir şaka değil, bu bir sistem. Sen verini verdin, onlar seni satın aldı. Şimdi tekrar soralım. Yapay zeka sana yardım mı ediyor yoksa seni satıyor mu?